Merhaba arkadaşlar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Bugünkü videomuzun konusu bu bölgede, yani ayak bileği bölgesinde akşama doğru artan bir şişlik problemi yaşıyorsanız yapabileceğiniz üç etkili ama gerçekten kolay egzersiz olacak ve bu egzersizleri oturma pozisyonunda göstereceğim ki eğer iş yerinde ya da okulda uzun oturma periyotları sonrası ayak bileğinizdeki o basıncı, o baskıyı hissediyorsanız bu dolaşımı artırıcı egzersizlerle günlük yaşam kalitenizi biraz daha artırabilir. Akşam fark ettiğiniz üzere ayak bileğinizdeki bu şişliği azaltabilirsiniz. Bu egzersizlerde düzen çok önemli. Yani aklınıza geldiğinde günde iki üç defa sadece beş on dakikanızı alacak kadar bu egzersizleri tekrar etmeniz o bölgedeki dolaşımı destekleyeceği için ayak bileklerinizdeki bu şişliğin önlenmesine fayda sağlayabilir. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza devam edelim. Ayak bileklerinizde şişlik varsa öncelikle burada gösterdiğim bu kas grubunu yavaş yavaş aktive ederek başlayacağız. Daha sonra o bölgede hafif gerim uyarıları vererek o bölgeyi gevşetmeyi ve o bölgedeki dolaşımı artırmayı hedefleyeceğiz. Özellikle oturarak tercih ettim ki ister sabah, öğle, akşam, isterseniz gün içerisinde çalıştığınız yerde çok kolaylıkla uygulayabilin. İlk yapacağım egzersiz son derece basit olacak. Eğer ben ayak bileklerimde bir şişkinlik olsun istemiyorsam kalça bölgesinden itibaren bacak kaslarımı aktive ederek o bölgedeki bacak kaslarımdan faydalanıp uyluk kaslarımdan faydalanıp bu bölgeden fazla sıvıyı uzaklaştırmaya çalışacağım. Bunun için sandalyeye sırtımı yasladığım pozisyonda dizimi yukarı doğru çekip önce ayak bileğimi ileri kendime çektim. İleri ittim, kendime çektim şeklinde. Hem uyluk bölgesini çalışıp hem bacak hem ayak bileği ve etrafı kaslara şöyle güzel bir kasılma, gevşeme uyarısı vereceğim. Bunun için on tekrar, yani her parmak ucunu kendime çektim. bir, iki, üç şeklinde bir uyarıyla bütün uyluk bacak kısmını hareketlendirerek bir başlayacağım. on tekrarı yaptıktan sonra on tekrar zor gelirse altı sekiz tekrarla da başlayabilirim bu arada. Hemen diğer bacağıma geçtim. Parmak ucunu kendime çektim ve ittim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başladım. İlk seti yaptıktan sonra yaklaşık bir kırk beş saniye bir dakika dinlenmenizi öneririm ki şöyle bir bacak kasları ne olduğunu algılayabilsin. Daha sonra ilk egzersizimizden üç set uygulamanızı isteyeceğim. Çünkü bu bölgeleri komple uyarmak çok ciddi faydanıza olacak. Çünkü ikinci ve üçüncü egzersizimiz nispeten daha basit ve dolaşımı direkt olarak etkileyecek egzersizler. İkinci egzersizim son derece basit bir egzersiz. Biraz daha bacak kaslarıma, yani ayak bileğiyle direkt olarak ilişkili olan bölgeye yük vererek şimdi bu egzersizi yapacağım. Vücudumun ağırlığını hafifçe ellerim üzerinden bacaklarıma aktardığım pozisyonda. Parmak uçlarıma yükseleceğim. Yavaşça bırakacağım. O bölgedeki kasların biraz normalden fazla çalışmasını uyaracağım. Bu şekilde vücudumun ağırlığı yeterli olacaktır. İsterseniz bacaklarınızın üzerine su şişesi koyarak da bu bölgenin ağırlığını artırabilirsiniz. Bu şekilde sizden ricam on beş yirmi tekrar. Kamburumu çıkarmadım, sırtım düzgün, ayak bileklerimde sadece bir sanki pompa işlevi yapıyor gibi. Yani o bölgede bir vakumla fazla ödemi, fazla sıvıyı uzaklaştırmaya çalışıyor gibi hareket edeceğim. Bu şekilde vücut ağırlığımı da aktararak on beş yirmi tekrar uyguladıktan sonra kendimi sandalyeye yaslayacağım. Bir dinleneceğim. Bu egzersizi en az iki tekrar uygulayacağım. Yani hedefiniz otuz kırk tekrar boyunca bu bölgedeki kasları çok güzel bir şekilde çalıştırarak oradaki ödemi uzaklaştırmaya çalışmak olsun. Ve son olarak yine oturduğum sandalyeden destek aldığım pozisyondayken sandalyeye yüzümü döndüğüm pozisyonda hafif bir şekilde tutunarak bacaklarımın arkasında topuğumu yerden kaldırmadan bir gerim cevabı oluşturacağım. Küçük küçük hareketlerle sandalyeniz sallanıyorsa lütfen bir yere sabitleyin. Bacağımın arkasına küçük küçük gerim uyarıları vereceğim. sekiz on tekrar yaptım. Hemen bacak değiştireceğim. Aynı şekilde küçük küçük arkadaki topuğumu yerden asla kaldırmadan, yani o bölgedeki gerimi, tam bu alanda gösterdiğim gerimi hissederek küçük küçük ön tarafa git gel yapacağım. Bu şekilde sizden ricam sekiz on tekrarda bu bacağın arka tarafına hafif hafif gerim uyarıları verirken bir yandan da kalça bacak kaslarınızı çalıştırmanız olacak.
Bu şekilde sekiz on tekrarda yaptıktan sonra o bölgedeki dolaşım cevabını zaten hissedeceksiniz. Biraz yorulduğunuzu hissedeceksiniz. Gün içerisinde iki üç defa tekrar edebilirseniz o bölgedeki hareketsizliğe bağlı dolaşımınızdaki problemi artırarak en azından ödem oluşmasını engelleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Eğer sizin de bu gibi ayak bileklerinizde şişlik problemi varsa ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız en azından bugünkü egzersizlerle bir başlangıç düzenleyerek dört altı hafta düzenli uygulama sonucunda farkı görme şansı elde edebilirsiniz. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da direkt aşağıdan YouTube yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.